Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Sage oynuyoruz. Biraz öğretici bir Sage videosu çekmeye çalışacağım. Kısaca Sage'in skill'lerinden bahsedelim hemen.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Sage'imiz Çinli kapı gibi diye tabir ettiğimiz bir takımına can basabilen, takımını kurtarabilen, koruyabilen bir nevi aslında League of Legends oynayanlarınız varsa support gibi bir şampiyon diyebiliriz.
Peki Spike'ı nasıl unut?
Spike'ı <laughs> almamışız bu arada.
Burası. Orada.
Birinin Spike alması gerekiyor.
Orada.
C'deki skill'imiz büyük bir duvar kuruyor.
Buraya bakıyorum. Orada. Buraya bakıyorum.
Şöyle de göstereceğim üzere. Şurayı şöyle kapatabiliyorsunuz.
Orada.
Mouse'unuzun sol tuşuna bastığınız anda aynı zamanda C'ye tekrar basıp yönünü de değiştirebiliyorsunuz. Oyun içerisinde yine anlatmaya devam edeceğim.
Gözlerini toprağa dön.
E'yi hemen gösterelim hazır canımız azalmışken. Sol tık başkasına can veriyor. Sağ tıka basarsanız kendimize iyileştirme sağlıyoruz ve canımız yavaş yavaş artmaya başlıyor.
Dostum yolda.
Duvarı bu haritada nasıl kullanabilirsiniz? Nasıl etkili kullanabilirsiniz? Onları göstermeye çalışacağım. Buraya birisi gitti, evet. Bu arada oyunlarda genelde ikinci elde eko kalmanızı öneririm. Ama o kadar çok karşı taraf, yani eko kalmanız gereken karşı taraftaki insanlar da ellerine %90 ihtimalle Spectre çekiyor ki. Bundan dolayı artık ben çok sinir olmaya başladım. Onun için ben de artık Spectre artı hafif kalkanımı alıyorum. Bu arada Q'muz ne işe yarıyor arkadaşlar? Q'muz, evet, aşağıda yine sövüşenler var. Q'muz şu şekilde bir yavaşlatma atıyor. Orada olanlar yere bir alan açılıyor ve oradakiler yavaşlıyorlar. Şu.
Sahtekar öldü.
Evet, Sage.
Heal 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 heal.
Kim o heal heal?
Dolduruyorum.
Ben geliyorum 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 geliyorum.
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Koş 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 koş.
Senin için.
Oh.
Oh, rahatladım kanka. Spike nerede? Girelim de şu duvarı çekeyim ben.
Dolduruyorum.
Tamam.
Duvar
Kur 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 kur. Evet, duvarı böyle çektiğinizde arkadaşlar bu tarafı komple kapatmış oluyorsunuz. Sadece gelebilecekleri tek taraf burası oluyor ki eğer hamamı da kontrol eden, hamam değil, lambaları kontrol eden bir arkadaşınız varsa short'u kontrol ediyorsunuz ve <clears throat> rahatlıkla eli alabiliyorsunuz.
Beni vurdu lan. Vurdun lan beni harbi. Çıkartma şeyi geldi. Kur'an çarpsın bak.
Şimdi kill'lerde 4, 2, 1, 3 tane asistimiz var. Sage'de şöyle bir muhabbet var. Can verdiğiniz adamlardan da asist alıyorsunuz. <clears throat> Yani adam vurmasanız bile asist geliyor size oradan.
mı bana alan?
Onun için Sage aslında dereceli maçlarda puan kasabilmeniz adına çok iyi bir şampiyon.
Eyvallah. Kanka alamadım. Diğer el alacağım söz.
Tam kafadan.
Canımız çok azaldı. Hemen E ile canımı fulluyorum arkadaşlar. Bakalım şurada birileri var mı?
Spike'ımız düştü.
Güzel. Şu an ufak ufak taktikleri anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu an karşı takımda
Bir düşman kaldı.
evet, dönmesi gerekirken bu herifin niye dönmemiş, hala buradaymış onu da anlamadım gerçekten. Spike'ı aslında genelde Sage kurar.
Var mı bana alan?
Bunu eğer dereceleriniz ilerlediği zaman görürsünüz zaten.
Sağ ol.
Herkes Spike'ı Sage'e bırakacaktır. Çünkü Spike genelde böyle takımın support'u gibi oynamaya çalışır. Yani bir de C'si duvarı olduğu için duvarını hani Spike nereye kuracaksa ona göre duvarını da çeker.
Burası.
Yani mümkün olduğunca Spike'ı korumaya çalışır. Bırakın takımı, sadece Spike'ı da korumaya çalışır.
Rakip öldürüldü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Düşman görüldü.
İyileştiriyor.
Bakın hemen mouse'umun sol tuşuyla takım arkadaşıma da canımı bastım.
Dolduruyorum.
Silindi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Gerek kalmadı kanka.
Bence de kaldırmayayım. Bir sonraki ele kullanırız. Bu arada ilk defa başlayanlarınız varsa eğer takımınız silah istediği zaman burada satın al kısmı çıkıyor ve oradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Paranız çoksa muhtemelen birileri ister ve siz oradan alarak takımınıza destek olabilirsiniz. Şimdi size bir tane adam kaldırma taktiği gösteriyorum hemen. Duvarı buraya kapatıyorsunuz arkadaşlar.
Bariyer.
Adamı kaldırırken çünkü vurmasınlar diye.
Görevin daha bitmedi.
Kapatıyorsunuz ve hani şu kaldırma aşamasında
Dolduruyorum.
Ne kaçırdım?
takım arkadaşınızda hasar vuramıyorlar.
Dolduruyorum.
Hani o kalkıp dikiliyor ya havaya. O sırada vurmamaları için Sage'de duvarınızı kapatıyorsunuz. Ve hiçbir şekilde karşı takım bir şey yapamıyor. Al. Bu arada E'yi kullanıyorum.
İyileştiriyor.
Bombamın patlayacağını bildiğim halde. Çünkü E'miz, Sage'in E'si satın almadan otomatik olarak gelebilen, süreyle gelebilen bir şey arkadaşlar. Her oyunun başında da zaten yenileniyor.
Doğru yoldayız.
Onun için elinize geldikçe kullanabilirsiniz.
Sakın şaşmayın. Var mı bana alan? Sağ ol.
Kullanın yani. Hazır gözle atmışken.
Dolduruyorum.
Şimdi oraya aslında bir yavaşlatma atabiliriz ama takımım eğim koydu hemen bu adama.
Dikkat dikkat. Senin Dolduruyorum.
Hemen elimde bekliyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Hani eğimi o koyduğu için ben burada elimde E ile bekledim.
Yolda.
Canı azaldığı an can bastım. Bir Odin manyağı da buymuş yani. Şu an E'm yok, canım yok. Ama takımımın bir içeri girip kurması gerekecek onu. Lambada bir tane adam var.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Bunu hemen arkalayacağım. O mu öldü?
Heal, Allah aşkına heal.
7 saniye.
Yük kalmadı.
İki canım var.
<laughs> 7 saniye var kanka. 3 saniye. Neredesin? Geldim.
<laughs>
Senin için.
Oh. Oh.
Oh, rahatladık. Mesela şuraya duvar kurup short'u kapatabiliriz.
Duvar.
Çünkü gözümüzün önünde şurayı da kapatabildik ama yani
Bak bak bak.
içimden bir ses o taraftan geleceğini söyledi açıkçası.
Geldi. Eğitim sana.
Direnmeyi bırak.
Arkadaşlar bu arada shift tuşunu sık kullanmaya çalışın. Lütfen yüksek elolarda herkes dikkat ediyor ama düşük elolardan çıkmak istiyorsanız karşıya ses vermemeye çalışın. Shift'e bastığınız zaman bu arada karşıya hiç ses vermiyorsunuz. Bildiğiniz üzere. Şimdi buraya girdik. Buraya şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi %90 arkadan dolandıkları için burayı böyle kapatıyoruz.
Bariyer kuruldu.
Ve buradan hiçbir şekilde geçemiyorlar. Şöyle de göstereyim ben size duvarı. Duvarı patlatmak zorundalar ve burada olduklarını bize gösteriyorlar yani. Biz de böyle kafalarına kafalarına vuruyoruz.
Kaçınılmaz.
Bir düşman kaldı.
Dinlen. Burası. Görevin daha bitmedi.
Kanka sen adam.
Bu arada bilerek kaldırdım çünkü bu el son tur olduğu için.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paramızı harcamak için son fırsat.
Aslında zaten alacaktık o elde ama bu arada son turda paranızı harcayabildiğiniz kadar harcayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Vandal isteyen Özde var.
Hangi silahları almak istiyorsanız pahalı silahlardan da normalde kullanmak isteyip de alamadığınız varsa çünkü paranız sıfırlanıyor bu elden sonra ne kadar çok olursa olsun.
Lan kimsenin skinini Vandal istemiyor lan. Gelin silah varsa atayım yere.
Şimdi arkadaşlar Bind haritasındayız. Bind haritasında Sage gerçekten de sur verdiler.
Sen kimsin?
Arkadaşlar video çok kısa sürdü. Adamlar çünkü direkt sur verdiler. 13'e 3 kazanmış sayıldık. Takımımdaki skorlarda birinciyim bu arada KDA'larda. Evet. Zaman çizelgesinde skora bakacak olursak da evet en büyük skoru biz almışız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve tabii ki de kanalıma abone olmayı, hatta şu dönemde videoyu paylaşabilirseniz YouTube izleyen, Valorant oynamayı seven, League of Legends oynamayı seven ve izlemeyi seven arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bye.